Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in, ya Hannanu ya Mennan, ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mel hayatud dünya illa meta'ul gurur. Sadakallahul azim. Ve kâlallahu Teala fi ayetin uhra estaizu billah. İnnemâ emvâlukum ve evlâdukum fitne vallahu indehu ecrun azim. Sadakallahul azim. Muhterem Müslümanlar, Mevlamız Celle Celaluhu tuttuğumuz oruçları, okuduğumuz Kur'an-ı Kerimleri, kıldığımız namazları, yaptığımız ibadetleri, hayır ve hasenatı, ameli salihayı dergâh-ı izzetinde kabul buyursun. Cümlemize ilim, amel, ihlas nasip eylesin. Bizi bir an dahi olsa nefsimizle baş başa bırakmasın. Şeytanın oyunlarına kapılmaktan, nefsin hile ve tuzaklarına aldanmaktan Mevlamız cümlemizi, cümle Müslümanları muhafaza buyursun. Hadis-i şerifler okuyorduk. Şimdi ise Zühd ve Rakaik kitabı, bununla alakalı hadis-i şerifler okuyacağız. Önceki derslerimizde tevbe ile alakalı, istiğfarın faziletiyle alakalı hadis-i şerifler okumuştuk. Şimdi kıymetli müminler, hadis-i şerif kitaplarına baktığımız zaman muhaddisler, hadisleri toplayan alimlerimiz zühd adı altında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerini bir araya toplamışlar. Peki zühd ne demek? Zühd şu, birkaç mana vermişler zühde. Bir tanesi şu demek, bir insanın, bir müminin, bir Müslümanın dünyada mal, mevki ve itibar gibi şeylere, mal, itibar ve mevki gibi şeylere bel bağlamaması. Zühdün bir manası bu. Mal, mevki, itibar gibi şeylere bel bağlamaması, güvenmemesi. Peki kime güvenecek? Allah'a güvenecek. Burada hemen şunu anlıyoruz veya biliyoruz. Yani bir müminin malı mülkü olsun, arabası evi olsun ama bilsin ki mümin, bilsin ki Müslüman onun için yaratılmadı.
Yani sırf dünya için yaratılmadı ki bütün dünyası ve çabası dünya için olsun. Ama evi olsun, arabası olsun, tabii helalinden olsun ama ne yapsın? Evini ve arabasını Allah için kullansın, ibadet yolunda kullansın. İşte bir kimse dünyaya bel bağlamıyorsa, gönlünde hep Allah ve Allah'a ibadet varsa, Allah yolunda çalışmak varsa, işte buna ne deniyor? Buna zühd deniyor. Zühdün bir manası buymuş. Şimdi bir de şu manası var muhterem Müslümanlar, yine bu da çok böyle latif bir mana. Deniyor ki bir kimsenin ahiretine zarar veren şeyleri terk etmesi. Şimdi illa gündelik meşguliyetlerimiz oluyor. İşte haftamız, ayımız, yılımız, işimiz, işte aile içindeki meşguliyetlerimiz, herkes kendisini iyi bilir. Değil mi? Yani 24 saatini herkes kendisini iyi bilir. Bir insan diyor ki, bir mümin diyorsa ki, kardeşim bu yaptığım iş benim ahiretime zarar veriyor. O zaman onu bırakacak. İşte o neymiş? Bunun ismi zühdmüş. Bir mümin şöyle gününe bakıyor, ondan sonra haftasına bakıyor, ayına bakıyor, yılına bakıyor. Diyor ki şunlar, şunlar, şu yaptıklarım benim ahiretime zarar veriyor. Ben bunun farkındayım diyor ve onu terk ediyorsa işte buna ne deniyor? Zühd. Böyle yapana da zahid derlermiş. Bir de bakın şimdi zühdle beraber bir mana daha var. Vera deniyor. Bir de vera var. Aslında takva da var. Ondan da inşallah söyleyeceğiz. Şimdi vera ise bir üst mertebe. Bakın şimdi zühd neydi? Bir insanın ahiretine zarar veren şeyleri terk etmesine zühd deniyor. Peki vera ne? Vera ise bir müminin ahiretine zarar vereceğinden korktuğu şeyleri terk etmesi. Bakın burada bir ifade var, bir incelik var burada verada. Yani daha onu yapmamış. Zühde daha önce yaptığı bazı şeyler var. Farkında ki benim bu yaptığım şeyler benim ahiretime zarar veriyor. Ve onları terk ediyor. Zühd bu. Peki vera ne? Verada ise daha yapmamış onları. Ama şunun farkında. Ben bunları yaparsam benim ahiretime zarar verebilir. Hepsini terk ediyor. Bu ise bu oldu vera. Yani daha yapmamış olmasına rağmen eğer yaparsam korkuyor, bu benim ahiretime zarar verebilir diye ve ondan kaçınıyor. İşte bu da vera deniyor kıymetliler. Bir de takva ile verayı şöyle anlatıyorlar. Aslında yani ayet ve hadislere baktığımız zaman kıymetli müminler, Takva eşittir İslam demek zaten. Takva eşittir İslam demek. İşte yani bazıları bunu şöyle yorumluyor. Mesela diyelim ki bir meseleden konuşuluyor. İslam'ın herhangi bir meselesinden konuşuluyor. Şimdi diyor ki hocam diyor o takvaymış diyor. Yani yapmayacağı bir şeyi takva adı altında örtmeye çalışıyor. Hani kamufle diyorlar ona. Mesela yapmak istemiyor onu. Yapmak istemediğinden dolayı diyor ki ya hocam diyor o işin diyor takvasıymış, yapmasak da olurmuş. Okuyalım ayeti kerimeyi. Estaizu billah. Vallahu yuhibbul muttaqin. Allah takva sahiplerini sever. Yani kaçamazsın yani. Takva eşittir İslam demek. Takva eşittir İslam demek. Çünkü Allah kimi seviyor? Allah takva sahiplerini seviyor. O zaman şimdi sen istemez misin? Ben istemez miyim? Allah beni sevsin. Evet isterim. O zaman sarılacağız işte takvaya. Ama takvaya şöyle bir manada vermişler muhterem Müslümanlar. Mümkün mertebe günahlardan kaçma mücadelesi. Bunu Abdullah İbni Abbas şöyle anlatıyor. Radıyallahu anh. Allah hepsinden razı olsun. Diyor ki mesela dikenli bir yol var. Yolda dikenler var. Şimdi ama boş yerler de var. Yani aralarda böyle dikenlerin arasında boş yerler var. Siz oradan yürümeye çalışıyorsunuz. Nasıl yürürsünüz? Şimdi böyle ayağını bir hop o boş tarafa atarsın. Sonra öbür tarafa atarsın. Sonra öbür taraf öbür tarafa atarsın ki yani ayağıma diken batmasın. Yani o yolda böyle dikenlerden kaçına kaçına yürümeye çalışırsın. Diyor ki Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma takva da budur diyor. Yani dünyada günahlar var, günah ortamları var. Günahlardan kaçmaya çalışarak yürümen, bu hayatı bu şekilde yaşaman, böyle mücadele vermen takva budur diyor. Peki takva bu. Peki vera ne? Muhterem Müslümanlar, vera ise haramlardan kaçtığın gibi şüpheli şeylerden de kaçmak. Vera bu. Yani haramlardan kaçıyorsun, tebrik ederim, çok güzel, takva sahibisin. Ama bir de bazı şeyler var ki yatmıyor gönlüne. Vicdanın rahatsız. İşte yediklerimiz, aldıklarımız, içtiklerimiz, o hazır gıdalar değil mi? Yani mümkün mertebe şüpheli, içine sinmiyor, kaç. Buna ne deniyormuş? Buna da vera deniyormuş. Takvanın bir üstüymüş bu vera. Şimdi bir de yine bununla alakalı az önce söylemiştik. Zühd tabiri var. Ondan zaten konuşuyoruz. Zühd de kıymetli müminler dünyadan zaruret miktarı faydalanmak demekmiş.
Dünyadan zaruret miktarı faydalanmak. Yani istifade ediyorsun dünyadan, evet, araban olsun, evin olsun, az önce ifade etmiştik. Tabii evimiz, arabamız için yaratılmadık. He, istifade ediyorsun ama böyle israf edercesine değil, dünyaya bağlanırcasına değil. Şimdi bunu kıymetliler bakın Osmanlı çok güzel uygulamış. Allah razı olsun dedelerimizden. Mesela abi çalışıyor. Başladı bir işe, bir zanaatı var, bir sanatı var. Ondan sonra mesela kendine bir ev yapmış. Peki, tamam. Sonra biraz daha çalışmış çalışmış kendine bir iş yeri kurmuş. Tamam, lazım, evet. Sonra biraz daha çalışmış çalışmış kendisine bir binek almış. Götürecek, getirecek. Şimdi asılları tamamladı mı? Tamamladı değil mi? İş yerin var, evin var, bir de bineğin var. Bakın bundan sonra çalıştı, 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 elinde bir para var. Gidip arsa almamış. Gidip ikinci bir daire almamış. İkinci, üçüncü bir arsa almamış. Ne yapmış biliyorsunuz mu? Hep hayır kurumlarına yatırmış. Cami yaptırmış, Kur'an kursu yaptırmış, çeşme yaptırmış, kervansaray yaptırmış, han yaptırmış. Bak zühd neydi? Dünyadan zaruret miktarı faydalanmak. Olması gerektiği gibi. He, bundan sonra nereye? Adam diyor ki kardeşim benim evim var. Elhamdülillah iş yerim de var. Tamam bir bineğim de var. Şükürler olsun. Artık dünyaya yatırım tamam. Artık ahirete yatırım yapmam lazım. Ve ondan sonraki kazandıklarını ahirete göndermiş. Çok güzel örnek olmuşlar bize. Şimdi şöyle bir kıssa anlatılır. Meseleyi çok güzel anlatıyor burası. Zamanın birinde böyle bir derviş, tabii bir bineği yok, atı yok, devesi yok. Böyle bir yerden bir yere yolculuk yapıyor. Ama ormanlık bir yerden geçiyormuş. Bol ağaçlar böyle orman. Bakmış ki ileride bir tane tilki var. Bu kıssa çok tatlı. Muhterem Müslümanlar, yani bunu anlatalım böyle etrafımızdaki insanlara anlatalım. Çok ders var burada, hikmet var. Şimdi bakmış ki ileride bir tilki böyle yere oturmuş duruyor. Şimdi tilkiyi görenler, bilenler varsa tilki vahşi hayvandır. İnsanı görünce kaçar. Ama hayvan kaçmamış. Öyle oturuyor. Şimdi bu da şaşırmış. Allah Allah demiş. Yani bu tilki beni görünce kaçması lazımdı. Niye kaçmadı acaba? İyice yaklaşmış, yaklaşmış, yaklaşmış tilkinin yanına kadar. Meğer tilki böyle sürünüyor. Hayvanın nasıl olduysa bacakları kırılmış. Yürüyemiyor hayvan yani. Şimdi işte bakış açısı. Şimdi sen de düşünürsün, ben de düşünürüm. Bakın o ne düşünmüş şimdi. Demiş ki Allah'ım şu hayvanın demiş bacakları kırık, yürüyemiyor, sürünüyor. Sen demiş kadiri mutlaksın, herkesin rızkına kefilsin. Yarattığın bütün canlıların rızkına kefilsin. O zaman bunun rızkına da kefilsin. Demiş ki ben şu ağacın altına oturacağım. Orada bir ağacın altına böyle oturmuş. Ya Rabbi demiş bunun rızkını nasıl gönderiyorsun? İzleyeceğim demiş, bekleyeceğim. Çok merak ettim demiş adam.
İyi işte kafa. Ondan sonra oturmuş orada bekliyor şimdi. Aradan biraz zaman geçmiş, ormanın içinden bir ses geliyor. İşte bir aslan geliyor. Hemen ağaç, korkmuş adam hemen ağacın arkasına sinmiş. Ama takip ediyor. Şimdi bakalım neler olacak. Aslanın ağzında affedersiniz bir av var. Tilkiye şöyle 2 metre yakına kadar geliyor. Ondan sonra o avı koyuyor yere. Aslan o avdan biraz yiyor, yiyor, yiyor. Bırakıp gidiyor. 2 metre mesafe. Ondan sonra o tilki de süründü, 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 süründü. Geldi o aslandan, estağfurullah, o avdan yedi. Aslanın bıraktığı o avdan yedi. Şimdi adam yerinden çıkıyor. Ya Rabbi diyor, senin hikmetinden sual olunmaz, sen ne büyüksün diyor. Şimdi bakın dikkat edelim. İşte insanların bakış açısı bu. Ama olsun, iyi ki de böyle düşünmüş, bize ders verecek şimdi. Diyor ki Allah'ım şu diyor tilki senin kulun. Yani onu da sen yarattın. Beni de sen yarattın. Onun diyor rızkını ayağına gönderdiysen, bak aslanı ayağına getirdin hayvanın. O zaman diyor benim de rızkımı ayağıma getirirsin. Ben diyor şimdi bu ağacın altına oturacağım. Hiçbir yere gitmiyorum Allah'ım. Rızkımı bekliyorum. Gönder Allah'ım, rızkımı bekliyorum. Oturuyor ve başlıyor beklemeye. Şimdi tabii aradan zaman geçiyor. Bekliyor adam artık. Tesbih çekiyordur, Kur'an okuyordur. Ondan sonra namaz kılıyordur, bekliyor. 1 saat, 2 saat, 3 saat, 5 saat, saatler geçti. Şimdi tabii adamın karnı acıktı, biraz zaman geçti. Şimdi mesela insan bir karar verdiği zaman hani istediği gibi olmayınca başlar kararını sorgulamaya. Ya yanlış mı yaptım acaba? Hani böyle bir kararını sorgulamaya. Ulan gelen giden yok. Yani rızık Allah'tan, ben de Allah'a tevekkül ettim. Yani tilkiye gönderdiyse Allah bana da göndermesi lazım. Bir yerde mi yanlış yaptım acaba diye kararını sorguluyor böyle kendi kendine. Sorgularken, sorgularken böyle ding aklına bir fikir geliyor. Ama ne fikir yalnız. Kendi kendine diyor ki özür diliyorum. Ulan diyor ahmak adam, tilki gibi olup rızkının ayağına gelmesini bekleyeceğine kalk da diyor aslan ol diyor. Aslan ol da millete hizmet et diyor. Millet senden istifade etsin. Kalkıyor ve diyor ki doğru çalışmaya. Bakın çok önemli gerçekten burası. Yani Müslümanın yani bu günlük hayattaki amacıdır bu yani. Hani bir felsefe diyeyim artık. Müslüman çalışacak, çabalayacak ama hizmet de edecek. Ama hizmet de edecek. Şimdi mesela dedik ki az önce işte Müslümanın mala bakış açısı. İşte az önce Osmanlı'dan örnek vermiştik. Şimdi diyelim ki bir insan, kıymetli müminler, fakir. Fakir. Fakir ama üzülmesin.
Yani malı az, mülkü az, zor geçiniyor, çoluk çocuk var vesaire. Üzülmesin. Nice zenginler var, haktan, hakikatten uzaklaşmış da cehennemi hak etmiş. Kim? Karun. Ona baksın da ders alsın. Ondan sonra mesela şöyle de diyebiliriz. Fakir, fakir ama yine zenginlere de özensin. Niye özensin? Nice zenginler var, ümmete hizmet etmiş, cenneti hak etmiş. İşte Hazreti Ebubekirler, Sad bin Ebi Vakkaslar, Abdurrahman bin Avf'lar. İşte mesela yine aynı şekilde bir zengin var diyelim, malı mülkü yerinde, ben zenginim deyip övünmesin. Niye övünmesin? Bak o zenginlik senin helakına sebep olabilir. Karun'u helak etti, Ebu Cehil'i helak etti, Ebu Leheb'i helak etti. Övünme, gururlanma. O mal tehlikeli. Ama o mal hem de bir yerde nimet, hem de sevin. Peki ben bu malım ve mülkümle ümmete hizmet edebilirim. İşte örneğim Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh. İşte örneğim Sad bin Ebi Vakkas, işte örneğim Abdurrahman bin Avf. Muhterem Müslümanlar, mal şöyledir burada. İnşallah yine hadis-i şerifler okuyacağız ama bugünkü dersimiz yetmez. Önümüzdeki hafta okumaya devam ederiz. Mal su gibidir aynı. Şimdi mesela su yağdığı zaman ayırmaz. Gelir su bazen yağar, diken oluverir. Bazen de çiçek oluverir. Ama bazen o diken gül olur, bazen de o çiçek kuruyuverir. İşte mal da böyledir. Mal Hazreti Ebu Bekir'in elinde olursa ümmete faydalı olur. Mal Ebu Cehil'in, Ebu Leheb'in elinde olursa Allah korusun adamın helakına sebep olur. Mevlamız Celle Celaluhu malımızı hayır yolda, Rabbimizin razı olduğu yerde kullanmayı cümlemize nasip eylesin. Şimdi bir